Allahım, biliyorum bana kızgınsın. çok kötü şeyler yaptım. Ona ver cezanı. Ne yapacaksan yap. Ama kardeşim bugün ameliyata giriyor. Sana yalvarıyorum. Sana yalvarıyorum. Onu kötülüklerden koru bir şey olmasın. Benim günahlarımın cezasını o çekmesin. Biliyorum yaptığım şeylerin affı yok. Affetme beni. Affetme. Ama kardeşimi koru. Sana yalvarıyorum onu koru. Bir şey yapmadım. Senden istediğim son şey bu. Lütfen onu koru.